Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine hesaplara karakter almaya devam ediyoruz. Evet, karakterlerimiz 34 tane var. Gördüğünüz gibi olmayan karakterlerimiz de var arkadaşlar. Evet, birçok efsanevi falan var. Onlara da bakalım. Alacağız. Evet, şimdi hemen arkadaşlar Şampiyonlar Ligi olan bölümü yaptık. Kredimizi aldık arkadaşlar. Birinci aşamayı tamamladık. Bizim için kredi önemli. Şimdi hemen evet PES'imiz önceki sezondan olan, evet daha önceki sezonda 16. sezon arkadaşlar. 3 sezon açacağız. Hemen açmaya başlayalım. Açmaya değil, ödülleri almaya başlayalım arkadaşlar. Bir de haberimiz var. Açma derken şimdi evet kutular tekrar gelecek herhalde. Çok sevindirici bir haber. Hepsi olmasa da bir şans şeyi gelecek arkadaşlar. Çarkı felek gibi falan. İşte bu. 8 bit aldık. Bir ilk karakterimizi aldık arkadaşlar. Ve destansı açıldı. Bakalım hangisini alalım. Evet arkadaşlar, siz de yorumlara yazın. Evet işte Frank'i alalım bu sefer. Haydi bakalım. Ödülleri toplamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi bir şans şeyi gelecek. Çarkı felek mi artık, kutu mu? Bakalım önümüzdeki Brawl Talk'ta, ilk Brawl Talk'ta bunu söyleyecekler. Evet, şimdiki sezona geçelim. Evet arkadaşlar, PES'imiz var burada. Gördüğünüz gibi PES açık 17. sezonda. Hemen ilk karakter kostümü El Mayordomo'yu aldık arkadaşlar. Yeni kostüm çok güzel. Hesaplarımızı almaya devam ediyoruz. Kredileri topluyoruz arkadaşlar. Evet, şampiyonluk mücadelesini de yaptık arkadaşlar. Oradan da kredi aldık. Bizim için çok önemli karakter. Bakalım bugün hangi karakterleri alacağız. Bir de arkadaşlar bildirimler açalım. Evet işte bu. Çok az kaldı. Evet devam. İşte burada. İşte bu. Frank geliyor arkadaşlar. İkinci karakterimiz olan Frank'i de aldık. Bakalım şimdi. Evet, gizemli geldi. Efsanevi mi dedik ama gizemli oldu. Olsun, gizemliden de Mr. P'yi alalım. Bakalım Mr. P'yi de aldıktan sonra hemen rozet paketine bakacaktık. Hızlı bastık, geçti. Devam edelim arkadaşlar. Kromaları da biriktiriyoruz yine. Kromaları da topluyoruz. Evet, ne var ne yok her şeyi topluyoruz. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Siz de bu kutu gelecek. Onun için ne düşünüyorsunuz? Evet, yorumlara belirtin arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak yeni güncellemeyi çok merak ediyorum. Evet, bizim için gerçekten çok önemli. Haydi bakalım, güç puanı aldık. Birazdan yine kostüm şov yapabiliriz arkadaşlar. Evet devam. Altınları topladık. Altınlar da önemli bizim için. Like butonuna basalım arkadaşlar. Gerçekten biz like hak ediyoruz bence.
Hemen kredileri de topluyoruz. İşte göründü. Artı göründü arkadaşlar hesabımıza. Artı'yı alıyoruz. İşte bu. Artı de geldi arkadaşlar. Evet. 6. kromatik. Kromatikler gerçekten az kalmış bu hesapta. Devam ediyoruz şimdi. Bakalım bir de kupa yolunda ne kadar kredimiz var merak ediyorum. Evet, onu da birazdan açacağız. Evet, Mr. P için devam şimdi arkadaşlar. Evet, en güzel yeri bence. Hemen bunu verelim Willow'a. Willow'u bir maxlayalım. Evet, maxladık Willow'u. Buradan aksesuarı aldık. Çok güzel. İkinci aksesuarı da aldık. Dalış. Evet, bakalım başka var mı? Evet, bir de yıldız gücünü aldık arkadaşlar. Bitti. Alabilir miyiz bir şey bakalım. Evet arkadaşlar, onu da alalım. Buradaki yıldız gücünü de alalım. Altınımız bayağı azaldı. Evet. Devam. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Önceki sezona gidip, evet, aslında aksesuar alabilseydik, mücevher var mıydı hiç bakmadım ama birazdan oraya da bakarız arkadaşlar. Aksesuar da alalım bu hesabımıza. Haydi bakalım. Altınları topluyoruz. Altınlar da önemli. Belki saf gümüşü alabiliriz yani. Evet, saf gümüşü alırız. Evet arkadaşlar, devam. Kredileri alıyoruz. Mr. P için 1200 kredi oldu. 1270, 1300'e geldik. Evet, altını aldık. Kromayı aldık. Güç puanları, altın gerçekten bizim için çok önemli. Kredileri de topluyoruz aynı zamanda. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, devam. Bu sezonu da açacağız arkadaşlar birazdan. Biriktirdik, bu sezonu da açacağız. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bundan sonra hesaplarda gerçekten çok güzel şeyler olacak. Çünkü efsaneviler artık sırada bizi bekliyor arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Evet. Artık iki videoda atabilirim arkadaşlar. Elmasları da toplamaya başladık artık. Evet. Devam. Bir kredi daha 95. 1700. Artık Mr. P gelecek birazdan. Mr. P geliyor arkadaşlar. Çok az kaldı. 1800'e yaklaştık. Evet. Buradan aldık 95. Hadi be. Çok az kaldı ya. Yani inanılmaz bir şey. Mr. P'yi bakalım. Şeyden alıyoruz. Bonus kutu, evet. Bonus kutuyla gerçekten evet artı kızıl kızıl artı geldi. Yani inanılmaz bir şey arkadaşlar. Rozet'e de bakalım. Rico, Penny, Poco. Evet. Şimdi bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tek bonusla gerçekten işte bu. Evet, işte bu. Mr. P geldi. Gizemli olan 6. gizemlimizi de aldık. İşte bu, efsanevi de geldi arkadaşlar. Yine efsanevi. Leon'u, evet, 1900 kredi gerçekten. Leon'u bize 1900 krediye verdi. Ya bundan önceki videoda gerçekten 3800'e vermişti. Orada alacaktık ama şimdi bakalım arkadaşlar. Eğer çok az elmas kalırsa bu sefer Leon'u almayı çok istiyorum. Bir de bu saf gümüş falan alabilir miyiz? Bir bakalım birazdan. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, 1200 mücevherimiz de var. Nereye alalım? Mega mi alalım? Evet. Evet arkadaşlar, 10.000 güzel. Hemen burada saf gümüşü aldık Meg'in. Evet, Meg'in efsanevilerini alıyoruz arkadaşlar. Saf altın <laughs> alamıyoruz yani, çok az kaldı. Bir de mücevherimiz var. Mücevherle ne alabiliyoruz? Meg'den mi alalım yine bakalım. 2000, 5000 çok yüksek. Var mı öyle? Sizin bildiğiniz varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Feng'e bakalım. 2750 gerçekten şöyle 1000 olan yok mu ya? Evet, işte bu arkadaşlar. Willow'un kostümünü, Semender Willow'u alıyoruz arkadaşlar. Evet, Semender Willow geldi. Gerçekten güzel bir kostüm bence. Evet. Devam ediyoruz. Güzel aldık. Evet, kostümleri de almaya devam ediyoruz şimdi. Haydi bakalım. 1900 krediye Leon. Elmasları da topluyoruz bu arada. Evet. Hemen burada RT'yi maxlayalım mı? Haydi bakalım. RT maxlandı arkadaşlar. Buradan aksesuarları da alıyor. Eskiden bunlar kutudan çıkıyordu arkadaşlar. Evet, yıldız gücünü de aldık. Evet, ikinci güçlü bacaklar. Onu da aldık arkadaşlar. 428 altın kaldı artık. Bitti yani altın. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kupa yolunda da var. Bakalım krediler orada yetecek mi bize? Bayağı iyi bir kademe. Leon'u alabilir miyiz ya? Sanki Leon'u bugün alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım izleyelim. Atlamadan izleyelim arkadaşlar. Altını yine altınlar gelmeye başladı. Kredi 95. Bir 95 daha. 1000'e yaklaştık. Evet. Güç puanı Kroma'yı da aldık. Evet, elmaslar da geliyor. Çok az kalırsa. Ya gerçekten bu heyecanlandım arkadaşlar birden. Hala bitmedi bu sezon. Bir kredi 95 daha 1000'e geldik arkadaşlar. 900 kaldı. Evet, devam. Altını aldık. Bir 95 kredi daha 1100 oldu.
Elması da aldık. Elmaslar bizim için önemli. 1.95'te arkadaşlar. 1200 oldu. Kromayı da aldık. Bakalım. Kupa yolunda 122 elmas, çok az kaldı arkadaşlar. Evet, kupa yolunda bakalım, bakıyoruz. 240 da burada var. 300 de burada. Bakalım geliyor. Evet, haydi bakalım gelecek mi? Sanki çok az bir şey kaldı. Güç ligi de açıldı arkadaşlar. Evet, buradan güç puanı da aldık. 240 daha geldi. 1481 oldu. Hesaplar tuttu mu? Tutmadı. Çok az kalmıştı ya. İnanılmaz ya. Bakalım. 22 arkadaşlar. İşte bu. Alıyoruz. İşte bu arkadaşlar ya. Gerçekten çok iyi. Alacağız bu sefer ya. Yeter artık ya. Evet arkadaşlar. İşte Leon geliyor birazdan. Birazdan kromatiklerden de var. 1260 bakalım. Leon'u alıyoruz arkadaşlar. Evet, 22 elmasa Leon'u alıyoruz arkadaşlar artık. İşte bu, bastık. Leon hesapta arkadaşlar. Leon hesapta, ikinci efsanemiz olan Leon hesapta. Çok güzel, destansı olsun. Destansı açıldı. Evet, Edgar tabii ki. Edgar'ı alıyoruz arkadaşlar. Hemen kromatiklere dönelim. Evet, kromatiklerden bazı, tabii ki bazı alalım. Evet, mükemmel bir video oldu bence. Haydi bakalım öbür kromatik ne alalım? Evet arkadaşlar, yorumlara belirtin siz de. Biz Mandy'yi alıyoruz. Mandy de gerçekten çok güzel bir karakter. Evet, 8. kromatiği de aldık. Hemen karakterlere bakalım. Sonra videoyu sonunda. Evet arkadaşlar, gerçekten bomba işler yaptık. Leon 4, evet ve 6 karakter. Evet, 6 karakter geldi arkadaşlar. Leon da var, efsanevi olan Leon'da. 8, 7 karakter, 7 karakter arkadaşlar. Mükemmel. <laughs> 8 karakter. 8 karakter almışız arkadaşlar. Çok iyi. Tekrar bakalım. Leon 1, Mandy 1, Artı 2. Evet, Buzz 3, Leon 4. Evet, Willow 5. Mr. P var. Evet, Mr. P de geldi. Evet, Frank. Ondan sonra evet, 7 karakter arkadaşlar. 7 karakter aldık. Güzel de videomuz. Yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirimleri de açalım. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.